5 Ocak, 31 Aralık günü ölen Papa 16. Benedikt, San Pietro Bazilikası'nda son yolculuğuna uğurlandı. 18 Ocak, Kiev'de Ukrayna İçişleri Bakanı'nı da taşıyan helikopter düştü. Toplamda 14 kişi hayatını kaybetti. 4 Şubat, Amerika ordusu Çin'e ait olan casus balonu vurarak düşürdü. 21 Şubat, Rusya lideri Putin, Amerika ile 2010'da imzalanan nükleer silahsızlanma anlaşmasını askıya aldı. 10 Mart, İran ve Suudi Arabistan Çin'in arabuluculuğunda 7 yıl sonra ilk kez diplomatik ilişki kurdu. 17 Mart, Uluslararası Ceza Mahkemesi savaş suçları işlediği iddiasıyla Putin hakkında tutuklama kararı çıkardı. 29 Mart, İskoçya Başbakanlığına Hamza Yusuf seçildi. Bununla birlikte Yusuf, İskoçya'da seçilen ilk Müslüman başbakan oldu. 30 Mart, Finlandiya'nın NATO'ya katılım protokolü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. 4 Nisan'da da Finlandiya, NATO'ya katılan 31. ülke oldu. 11 Nisan, Myanmar'daki iç savaşta Myanmar ordusunun Pezi köyüne düzenlediği hava saldırısı sonucunda en az 130 kişi hayatını kaybetti. 15 Nisan, Almanya 1960'lı yılların başından beri kullandığı nükleer enerji üretimini sonlandırdı. Mayıs ayından itibaren etkili olmaya başlayan El Nino hava olayı tüm dünyada sıcaklıkların rekor seviyelere ulaşmasına neden oldu. Haziran-Ağustos döneminde küresel ortalama sıcaklık 16,77 derece ile uzun yıllar ortalamasının 0,66 derece üzerine çıktı ve böylece tarihteki en sıcak yaz mevsimi başladı. 3 Mayıs, Kremlin binasına drone saldırısı düzenlendi. Ölen ya da yaralanan olmadı. 5 Mayıs, Dünya Sağlık Örgütü Covid-19'un küresel bir acil durum olmadığını açıkladı. 6 Mayıs, 3. Charles ve eşi Camilla'nın taç giyme töreni Westminster Abbey'de gerçekleşti. Törene 203 farklı ülkeden 2200'den fazla kişi katıldı. 7 Mayıs, Suriye 12 yıl sonra Arap Birliği'ne geri geldi. 21 Mayıs, Yunanistan'da Mitsotakis yeniden başbakan oldu. 2 Haziran, Hindistan'da meydana gelen tren kazasında 288 kişi hayatını kaybetti, 1000'den fazla kişi de yaralandı. 12 Haziran, eski İtalya Başbakanı ve iş insanı Berlusconi kronik lösemi teşhisiyle tedavi gördüğü hastanede 86 yaşında hayatını kaybetti.
3 Temmuz, İran Şangay İşbirliği Örgütü'ne katıldı. 26 Temmuz, Nijer'de askeri darbe gerçekleşti. Nijer Devlet Başkanı Muhammed Bazum görevinden alındı. 8 Ağustos, Hawaii'de günlerce süren orman yangınlarında 17 bin dönümlük alan zarar gördü. 114 kişi hayatını kaybetti, 1300 kişi bulunamadı. 23 Ağustos, Hindistan Ay'ın Güney Kutbu'na iniş yapan ilk ülke oldu. Aynı gün Wagner lideri Yevgeni Prigojin içinde bulunduğu uçağın düşmesi sonucu öldü. 30 Ağustos, Gabon'da askeri darbe oldu. Gabon Devlet Başkanı Ali Bongo, general tarafından görevinden alındı. Bu yönetim değişikliği bazı ülkeler tarafından Arap Baharı olarak yorumlandı. 8 Eylül, Fas'ın Marrakeş kentinde meydana gelen 6,9'luk depremde 2946 kişi hayatını kaybetti, 5974'ten fazla kişi de yaralandı. Orta Akdeniz'de etkili olan ve 10 Eylül'de Libya'nın doğusunu vuran Daniel fırtınası Derne, Beyda, Bingazi, Merk, Taknis, Suse, Mehili ve Verdiye kentlerinde sel felaketine yol açtı. Sel sonucu 11 binden fazla kişi hayatını kaybederken 2 milyar dolardan fazla maddi hasar meydana geldi. 19 Eylül, Azerbaycan Dağlık Karabağ'da işgal altında kalan son toprak parçasına Yıldırım Harekatı düzenleyerek Karabağ'ı tamamen özgürleştirdi. 26 Eylül, Irak'ın Musul kentine bağlı Hamdaniye ilçesinde 26 Eylül'de düzenlenen düğünde çıkan yangında 120 insan yaşamını yitirmiş, en az 150 davetli de yaralanmıştı. 7 Ekim, Filistin'le İsrail arasında savaş patlak verdi. Tel Aviv'in Gazze'ye başlattığı saldırılar soykırıma ulaştı. Çoğu kadın ve çocuk 20 binden fazla Filistinli katledildi. 19 Kasım, Arjantin'deki genel seçimi çılgın olarak adlandırılan Javier Milei kazanarak devlet başkanı oldu. 22 Kasım, Hollanda'da yapılan genel seçimi Türkiye ve İslam düşmanı ırkçı siyasetçi Geert Wilders'in lideri olduğu parti kazandı. 16 Aralık, Kuveyt Emiri Şeyh Nevvaf El Ahmet El Cabir Es Sabah yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle hayatını kaybetti. Yerine Veliaht Prens Şeyh Meşal Es Sabah geçti.